Estaizu billah. Allah şöyle buyurdu. Bu sadıkların sadakatlerinin fayda vereceği gündür. Onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. Orada ebedi kalacaklardır. Maide 119. Buyurun kardeşler, Hazreti Allah'ın rahmet sofrasına, ebedi hayat nimetlerinin kaynağı olan cennete bizi yaratan davet ediyor. Dikkat edin, bu ne büyük lütuf ki yaratan yarattığı kullarını ne kadar seviyor, bizlere ne kadar önem veriyor. Sadık kul olun buyuruyor, sadakat gösterin, bu nimetlerime kavuşun buyuruyor. Çok zor mu? Hiç de zor değil kainatın sahibini bulmak, ona iman edip bağlı kalmak. İmanımızda sadık kalmak, onun emrettiği gibi yaşamak yeterli. Bu halde yaşayan ve ahirete göçen kişi dünya hayatında huzur cenneti yaşadığı gibi ahiret hayatında da ebedi cennet nimetlerine kavuşur, bunda şüphe yok, o vaat ediyor çünkü. Ne mutlu Hazreti Allah'a inananlara ve ona sadık kalıp sadakat gösterenlere. Hazreti Allah C.C cümlemize Zat-ı Alisine sadakat gösterenlerden olmamızı nasip etsin inşallah. Amin vel hamdülillahi Rabbil alemin. Kalpten İman Yusuf Kutan. Download Damage.